Türkiye'de hangi ülkenin vatandaşları en çok konut alıyor? Aklınıza gelen ilk yanıt Rusya ise cevap doğru değil. Turizmden ötürü Almanya aklınıza geldiyse yine doğru yanıt değil. Suriye diyorsanız eğer hayır, o da değil. TÜİK verilerine göre iki bin on beş başından itibaren üç yüz seksen dört bin konut yabancı ülke vatandaşlarına satılmış. Listenin başında komşu bir ülke var. Üçüncü sırada kırk üç bin yedi yüz elli yedi konutla İran bulunuyor. İran vatandaşları düzenli olarak her yıl en ön sıralarda. İkinci sırada ise Rusya var. elli bir bin otuz iki konut bu ülke vatandaşlarınca yaklaşık son on yılda satın alınmış. Uçak düşürme krizine rağmen bu ülkenin ilgisi hiç azalmamıştı ve Ukrayna Savaşı'ndan sonra büyük bir sıçrama yaparak iki bin yirmi beş dahil son dört yılın en çok konut satan ülkesi oldu. Ama son on yılı içeren listenin zirvesinde elli iki bin dokuz konutla Irak, yani Iraklılar var. Bu ülkede uzun yıllar süren iç savaş, Türkmen ve Kürt kökenlilerin dil kaynaklı doğal tercihleri olması, Suriye ve İran'ın Türkiye ile sınır bölgelerine kıyasla Irak'ın aynı bölgelerinin daha varlıklı olması gibi nedenlerle muhtemelen listede en ön sırada. Son olarak konut fiyatlarındaki artıştan ötürü son iki yılda yabancıların konut talebinin gerilediğini, iki bin yirmi ikide altmış sekiz bin iki yüz on olan satış adedinin iki bin yirmi dört sonunda yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar gerilediğini belirtelim. iki bin yirmi beşte de talep zayıf seyrediyor. Belli ki konutlar artık sadece Türkiye vatandaşları için değil, yabancılar için de göreceli daha pahalı.